Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Arora Cappuccino yüz yirmi beş C C koltuğu nasıl açıyoruz? Şunu bir tık yaptığımızda koltuk açılıyor arkadaşlar. Tekrar gösterelim. Sola doğru koltuğu açıyoruz. Yakıt dolduracağımız zaman depo kapağımız burada arkadaşlar. Koltuğu sökeceğim içini hortumlarla işimiz varsa şimdi işimiz var. Buradan hortumların olduğu yeri sökebiliyoruz. Biz daha rahat çalışmak ve içini görmek için arkadaşlar şuradaki cıvataları söktük. Buradaki cıvataları da söktük. Şu iki cıvatayı, şu şase cıvatalarını da söktük arkadaşlar. Koltuğu komple çıkarmak istediğinizde de koltuğu kaldırarak böyle koltuğu sökebiliyoruz. İçeride bir çalışma yapacaksanız her şeyi rahatlıkla görme imkanınız var arkadaşlar. Var arkadaşlar. Bütün sistemi buradan müdahale edebilirsiniz. Çok kolay ve basit. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı sizlerle beraber devam ediyor arkadaşlar.
Gemide iş staj personel arayanlar.